Kaldırmıyor işte.
Yok. Benim makine her şeyi kaldırmıyor işte. Her şeyi kaldıramıyor. İşlemcisi eski olduğu için.
Senin Almanya'daki akrabanın
Arkadaşlar ne olmuş ona?
yayına başladıysan beş ver.
Ya açtım şu an. Ne olmuş akrabaya?
Akrabadaki akraba göndersin diyorum biraz.
Ne gönderecek?
Katkı yapsın sen.
Lan kendisine zor bakıyor onlar da. Yani onların paraları buraya geldiği zaman değerli.
Ya euro alıyor.
Oradayken buradakinin aynısı. Hani asgari ücret neyse o kadar. Anladın?
Evet.
Yani buraya geldiği zaman tamam. Güzel para da. Evet.
Girdin mi?
Girdim. Sıkıntı yok.
Bir tane vurayım mı?
Kime vuracaksın?
Gel.
Nike mi? Vur ipneye.
Ama alnının ortasından vurayım.
Vur ağzına vur.
Koç ne biçim koşuyor ha?
Kim?
Koç.
Buraya kapıyı kapattıydın az önceden. <laughs>
He. Yok içeri.
He?
Girdim içeri.
Burada az önce şey vardı.
He, bomba vardı.
Artık yok. Şey bombası vardı. Boru bombası.
Değişiyor işte.
Her seferinde değişiyor.
Silah var, taki var.
Bu ne lan amına koyayım? Sikti attı orta. Ulan bir de kayda alıyorum ha. <laughs> Basıyorum küfürü.
Allah.
Neyse. Şuradan bir tane şey alalım.
Sağlık.
Aynen.
Çalışmıyor silah şeyi.
Evet. Şimdilik burada çalışmıyor.
Upgrade'i.
Evet.
Yerel sunucuya girseydik çalışırdı.
Yerel sunucuda biz giremiyoruz. Çalışamıyoruz. Yine birisini kapmışlar.
Kapılar.
Hey! Aman neydi o? Yerel sunucuda çalışamıyoruz. O ne lan öyle?
Charger geldi.
Sen nasıl kaçıyorsun ama? <laughs>
Kaçıyor.
Sen?
Burada bomba var.
Ne var?
Bomba.
Alalım. Boru bombası hem de. Oo. Evin içinde güzel patlatılır bu. <laughs> Mekan içerisinde.
Hı.
Buradan geldik. Böyle mi gidiyoruz?
Gidelim abi.
Burada bir numara yok.
Yok.
Böyle gidiyorduk. Çok artı söylüyor zombiler ha.
Birisi bizi zorlayacak.
He?
Nasıl bizi zorlayacak?
Çünkü şeyler çalışmıyor değil mi?
Ha, silah upgrade olsa.
Upgrade'ler.
Oo, figürler.
Upgrade'ler çalışmıyor.
Tarafta da var.
Az siktir.
Yani oda var.
O da var da Bomber kustu amına koyayım. Yüzüme gözüme kustu şerefsiz.
Bomba.
Bomba mı attın sen?
Ha.
Burada şey var. Gaz var. Benzin var. Asansör var. Boşluğu var. Ama çalışmıyor. Aşağı buradan mı ineceğiz acaba?
Şuraya attım gazı benzi.
Burada bir çıkış yok. Bir asansör boşluğu var sadece. Şuradan gidelim bakalım. Burada ne vardı? Smoker varmış. Buradan geçit yok. Herhalde asansör boşluğundan çıkacağız. Sezai.
Evet.
Öyle gözüküyor. Değil mi?
Evet.
Asansör boşluğundan gideceğiz.
Aynen. Dur şunu bir aşağıya atayım mı şunu?
At. Ben de bomba atayım mı? Patlatalım mı?
Yakayım buraya duruyor.
Pek bir şey olmadı. İleride. İnince saldıracaklar üzerimize. Bir de bomba atayım mı ben? Atıyorum.
İnelim mi? Hala sesler geliyor ama.
Bakayım.
Ha, asansörün üstüymüş be.
İnelim. Ha, boşuna attım.
Aynen. Siz atın bu sefer bombayı.
Bir atan var.
Atın lan. Seni mi çektiler?
He.
Koçu çekmişler.
Teşekkürler. Yavaş yani.
Vurduk ama. Vurduk ama herifin yarısı gitti ha. Bizim de 3'te 2'si, 3'te 1'i gitmiş.
Sanki bu bölüm oynadık gibi biz ya.
Yo. Hatırlamıyorum ben oynadım.
Ama çok tanıdık geldi bana.
Daha önce oynadığım şey olabilir belki. Kavruluyorlar. Arkadan mı geliyorlar?
Ha.
<laughs> Onlar nereden geliyor bana koyayım?
I hear a
Ulan küfürlü konuşuyorum ya. Da farkında olmadan kaydediyorum halbuki kendimi. Bir taraftan da oha!
Reloading.
Bomba almam lazım.
Ağrı kesici var.
Molotof ya da şey olabilir. Sen söyle. Boru bombası falan olabilir. Ona düştük.
Ha, boru bombası var.
Nerede var? Heh.
Ha, şu tarafta.
Oo. Alayım ben bunu. Tamamdır, aldım. Oraya nasıl çıkacağız? Tekrar bu tarafa geleceğiz, çıkacağız.
Cam var.
Tüküren var, evet.
Ne oluyor lan?
Oha! O tarafa bir şey yok mu?
Yok. Boş.
Ha.
Adrenaline shot here.
Bir şey var.
Aki geliyor.
He?
Aki geliyor.
Arabanın ön tarafı. Direkt bana daldı pezevenge bak.
Omur da var.
İşte burada. Canımın yarısı gitti, yarısı duruyor.
Aha beni aldılar. Tamam.
Artık almamışlar. İndirmişler, kurtarmışlar. Fazla açılma da. Uzaklaşmayalım yani birbirimize.
Sağlı sollu zombi var.
He?
Sağlı sollu zombi var diyor.
Ne var?
Tamam boş ver abi, gerek yok.
Hayır, sağlık varsa şey yapacağım.
Cephane var.
Kendimi iyileştireceğim de.
Cephane var.
Tamam. Ne yapıyorsun sen?
Kırılıyorum diye bak.
Şu sağlığımı iyileştireyim ben. Yarısı gerçi var da. Neyse dursun. Ulan.
Diyorlar.
Ulan ulan. Tüküren var.
Ha. Ama onu öldüreceğim şimdi. Umur var.
Tüküren de var galiba.
Umur.
Artık yok.
Ağacı var.
Sana değdi galiba. Var mı orada bir şey?
Yok.
O zaman öbür taraftan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Şu duman bir dağılsın.
Oha. Oha.
O doluymuş orası.
Evet.
Reloading.
Çıkanı vurun.
Don't make me get ugly with you.
Beni vurmayın lan.
Birden atladın abi hemen.
Az siktir. Şerefsiz ya. Kustu.
Abi bak bitirdi beni.
Hem de nasıl. Tüküren oradaydı değil mi? Öldü mü? Öldü galiba. Yine smoker varmış. Dilatan var. Dikkat et. Ulan ödümü çatlattın lan.
Get
Şerefsiz yine kustu.
One of you fine gentlemen want to cover me while I heal?
Ha burada bomba varmış, aldım.
I'm feeling right.
Burada bir merdiven var ha.
Aa,
He?
hiç silah buldum da.
Ha. Oha oha. Nereden? Her taraftan dalıyorlar ha.
Ama tükürüyor var.
Evet gördüm. De bende normal şey var. Bomba var.
Umur var.
Pill.
Umur var abi.
Nerede var?
Oralarda bir yerlerde.
Burada boru bombası var. Varsa yoksa bombanız gelin alın. Şurada, içeride, şu bu tarafta ilk.
Tamam. Benim ihtiyacım yok.
Golf club.
Galiba merdivenden yukarıda herhalde.
Evet.
Bitter!
Ulan oğlum. Önüme geçtiniz, kaçamadım. Yukarı mı çıkıyoruz aşağıya mı?
Evet.
Aşağı inilmiyor. Yukarı çıkıyoruz.
Arkadan Bomber geliyor herhalde de.
Evet.
Aa, üstten mi geldi?
Geldi. Üstten geldi.
Reloading.
Sana mı değdi bomber'ın şeyi?
Bana da değdi.
Bana değmedi de. Sana geliyorlar. Aha cadı var.
Cephane var burada. Cephane de var.
Sesi geliyor.
Ammo here.
İkinci silah var. Molotof var. Sağlık lazım bana. Aha burada. Vurdum. Değmeden vurdum cadıyı.
Beraber hallettik.
He?
Beraber hallettik diyorum.
Ha sen de mi ateş ettin?
Aha.
İyi yaptık. Yoksa değecekti yani bana.
Bende keleş var, onunla
Ben de Uzi ile ateş ettim. Oha bu ne lan?
Got a big ass pistol here.
Sağlık lazım bana ya.
Magnum çıktı orada.
Lazım değil. Sağlık lazım. Gerçi sağlığım iyi ama yine de sağlık lazım. Ayakları duruyor Bomber'ın.
Buradan yukarı mı çıkıyoruz ya?
Galiba. Ha buradan mı çıkacağız?
Ha, çıktık yukarı hadi.
Ha, başka yer yok galiba. Ha, çıkıyoruz. Çıktık evet. Tırmanıyormuşuz. Koşarak mı gidiyoruz şeye? Aha.
Aha. Aşağı düştüm.
Pistol.
Birisi var. Bir şey var.
Kapıyı açtım. Tuvaletmiş burası.
Nereye gideceğiz başka?
Aynı yere mi geldik yine yoksa?
Ha, aynı yere geldik.
Aynı yere geldik. He. Demek ki oraya düşmeden gideceğiz.
Evet, düşmeden o tarafa gitmeyeceğiz.
Ya da oradan çıkmayacağız. Başka yere gideceğiz ha?
Evet. Ha, oradan çıkıyoruz. Çıkıp diğer yöne sapacağız.
Oraya düşmeden zıplayacağız o zaman değil mi?
Evet. Evet.
Ya da başka bir yerden çıkacağız. Ha, exit burada. Gel gel. Çıkışı buldum.
Çıkıyor musun? Çıkabiliyor musun?
Evet. Exit diyor işte. Merdivenden aşağı ineceğiz.
Tamam.
Gel. Gerçi buradan çıkmışız ama
Oradan çıktıysak abi.
aynı yere geldik ya.
Evet. Çık yukarı.
O zaman dediğin yerde, o az önceki yerden çıkacağız. Ve o şeye düşmeden geçeceğiz orayı.
Evet.
Nereden gidiyoruz?
Saldırı geliyor.
Siz bir yeri koruyun, biz bir yeri koruyalım. Nereden çıkıyoruz?
Tamam. Temiz.
Buradan mı?
Tamam. Neredeydi o ya? Evet.
Burası. Buradan atlayacağız, zıplayacağız. Ha, sağdan mı gidiyoruz?
Evet. Hunter var bir yerde.
Buradan aşağı ineceğiz değil mi?
Aşağı atla atlama Hunter.
Bombayı atayım mı ben? Bekle. Bombayı atayım dedim. Sen beni dinleyene kadar
Kaç kaç.
Reloading.
Orada silahlar var.
dinleyene kadar atladın gittin yine. Nerede var silahlar?
Aa bak. Nick'in olduğu yerde.
Ha, aldım. Bir sağlık bulamadık aman koyayım ya. Ulan yine küfür ettim. Olmayan terbiyemi bozuyorum. Bu oyun beni terbiyesiz yaptı çok.
Herkes kaldıramaz abi.
Ne?
Herkes kaldıramaz diyorum.
Neyi kaldıramaz? Oyunu mu?
Bu oyunu.
Ulan yine bana daldılar. Buldular beni bayan. Narin.
He.
Dalan dalana.
All right, weapons.
Heh. Sağlık buldum be. Bir tane ama buldum. Başka yok. Başka var mı diye bakıyorum da yok. Bir tane var.
Şu kılıç varmış.
Ha, onu da ben aldım. Kılıcı değil yani. Sağlığı ben aldım. Buradan nereye gidiyoruz? Şu kırmızı kapıdan gideceğiz ya.
Şöyle.
Kırmızı kapıdan gideceğiz galiba. Oha! Ulan şerefsiz var. Yine kustu attı.
Çok iyi geliyor.
Artık gelemez. Ama çok güzel ölüyor zombiler ya. <laughs> Mermileri yiyince hemen atıyorlar kendilerini yere. <laughs> Ulan bu ne?
Sen geliyor üstten. Ağacı var.
Oha! Bunlar ne lan böyle yağıyorlar gökyüzünden.
Burada silah var.
Bende hepsi var şu an.
Burada giriş var. Orada
Yukarı mı çıkacağız?
fazla bir şey var mı?
Yukarı çıkacağız herhalde.
Burada bir şey yok. Evet, buradan gideceğiz.
Mutfak, bay. Gelen var. Yukarı çıkacağız herhalde ya.
Uzaktan gidiş var ama başka yok.
Buradan geçiş yok. Böyle mi gideceğiz? Kapılar açılmıyor aynen.
Bunlar açılmıyor.
Bir tanesi açılacak elbet. Ulan
Kaç kaç.
şerefsiz ya. Öldürdün mü sen? Vurdun mu?
Magnum here.
O ne lan? Burada bir şey mi var?
Dur.
Ha, duvarı kırıyoruz ha. Duvardan mı geçeceğiz?
Geçelim abi, başka yer yok.
Yer altına geçeceğiz.
İşimiz hep yerin altın altın.
Hiç sevmediğim şey.
Madenci olsak bu kadar girmeyiz abi.
Vurun şu ipneyi. Canımın yarısı gitti zaten beni kurtarana kadar.
Silahlar update çalışsa.
Bomber vardı, indirdim. Yer altına doğru gidiyoruz bakalım. Ne güzel kıvranıyor değil mi ayak <laughs> belden aşağısı? Lombur lombur. Nereye geldik?
Jöle gibi salak.
Oha, cesetlere bak. Zombi cesetleri.
Anlarım niye gibi.
İşte geliyorlar diyor. Köşeye dayanın.
Abi sen alarma geçirmiştin onu.
Yukarıdan gelecekler.
These guys are fireproof.
Yağıyorlar mübarekler. Çok çok bereketli bir yere geldik. Bitti galiba. Nereden çıkacağız? Ha, merdiven var burada. Basamaklar var. Çıkıyorum yukarıya.
Arkandan geliyorum.
Ulan madem yukarı çıkacağız niye aşağı iniyoruz ki? Cephane var.
Ammo here.
Bir sürü silah da varmış burada. İstediğinizi alın. Sniper var mı? Yok.
Yok. Pompalı var. Bir de M16 var.
M16 var. Uzi iyi mi? M16'yı mı alayım acaba?
M16 daha iyidir abi.
Daha şey yapıyor değil mi?
Daha güçlü.
Daha güçlü aynen. Aldım.
Vurdum o
M16'yı aldım.
Mesela Uzi ile bütün şey şarjörü boşaltıyorsun. M16 ile 3-4 tane vurduğun zaman gidiyor.
Evet biliyorum. Evet gidelim. Oha! Ananı
Gel abi buraya gel.
gelemiyorum.
Tamam. Kestim senin önünü.
Ulan tam da karşıma çıktı ve kustu anasını satayım Bummer.
Mermi alabiliriz.
Bomber mı? Bummer mı?
Mermi alalım.
Ha şeyden mi? Oradan mı?
Aha.
Alayım.
Ammunition.
Aldım. Ammunition diyor. Cephane.
Soldan gidelim bir abi.
Ben de buraya bir bakayım şöyle. Ne var ne yok.
Sağda da var gidiş. Aa burası.
Ne oluyor lan?
Taraftayım.
Oha, yine bomber geldi. Burada bir sürü odalar var ya.
Arkada da var gidiş.
Her taraftan var. Burada ne var? Oha! Var ya, ödüm çatladı ha. Pençe mençe atıyor anasını satayım. Bayağı bir <laughs> gerildim.
Burada bir kapı var.
Kapı açılıyor mu burada?
Wow.
Burada patlayıcı variller var. Patlayıcı variller var senin o girdiğin odada Sezai. Aa, şeye geldik, güvenlik odaya geldik ha.
Ha.
Safe room falan diyor.
Alsa geldik o da.
Çabuk geldik ha, iyi geldik ha. Vay.
Diğer yerlere gitseydik demek ki.
Evet, şimdilik şöyle bir ara veriyorum videoya. Birazdan devam edeceğim arkadaşlar.